Merhabalar herkese. Bugün Türk Hava Yolları ile karşınızdayım. Bu kısa vadeli içeriklerimizden, kısa vadeli özet serimizden değil, uzun vadeli detaylı bir analiz olacak. Bu videoyu izlediğiniz sürede muhtemelen ben askerde olacağım. Nisan ayından itibaren daha sık, daha yoğun video trafiğiyle görüşmek üzere diyerek başlıyorum. Asker boyunca sizleri de yalnız bırakmak istemediğimi de belirtiyorum. Hemen Türk Hava Yolları'na baktığımızda arkadaşlar ne görüyoruz? Elimizde bir majör yükselen trend görüyoruz 25 Şubat'tan itibaren ve şu anda da bu trend desteğini zorlar nitelikte, yani yukarı yönlü biraz hareketin bir haberin ve hacmin gelmesi lazım ki hacme de zaten baktığımızda bir düşüş tıpkı RSI'de olduğu gibi söz konusu. Özellikle 5 Aralık'tan itibaren RSI'de ciddi bir düşüş görmekteyiz. Kesik çizgi ise bizim minör trendimiz. Burada hızlı bir şekilde yatay Fibonacci desteklerimizi görebiliriz. 155 lira kabaca bizim direncimizken 125, 113 ve 104, özellikle 104 lira bizim pivotumuz da 105 diyelim biz ona. 104.9. Önemli, çok önemli desteklerimiz. Neden çok önemli? Şimdi bunlara değineceğim. 25 Şubat itibariyle TradingView hesabında zaten çok detaylı bir Türk Hava Yolları grafiği paylaşmıştım. Burada minik bir ara. Hop, burada araya girdim. Kanaldaki videoları izleyen 100 kişiden yalnızca 6'sı abone. Hemen abone olun gelin, bekliyorum. Oldunuz galiba. Devam edelim. Galiba herkes abone oldu. Ben askerdeyken şu abone sayımızı 2000'e çıkaralım. Devam edelim. Baktığımızda neyi görüyoruz? Burada ben size elimizdeki verileri hızlıca özetledim arkadaşlar. Burada en önemli veri bizim için şu olarak görünüyor. 14 Şubat itibariyle Türk Hava Yolları kapadı zaten bildirdi. 9 milyar liralık bir geri alım programı başlattı. Osilatörlerimiz 25 Şubat itibariyle 4 al, 10 nötr, 12 sat sinyal üretmekte günlükte. Kısa vadeli ilk direncimiz 141 lira ki bunu ben söylediğimde ürün 135 liradaydı. Play tuşuna bastığımızda zaten ürünün bu direncin üzerine çıktığını görmekteyiz. Burada bir retestin ardından yukarı yönlü gitmesini umuyorum. En önemli destek ise 90 lira ki buraya da şöyle über bir durum olmadığı sürece ülke içinde yani ekstrem koşulların oluşmadığı sürece buraya da herhangi bir şekilde selam vereceğini düşünmüyorum. Uzun vadeli grafiğimizde şöyle geniş bir açıdan logaritmik olarak baktığımızda zaten majör ve minör yükselen trendleri görebiliyoruz. Yeşil ise MA 200'ümüz. RSI'da da bir düşen trend söz konusu, yani negatif uyumsuzluk söz konusu. Fiyatta ciddi bir geri çekilme gelebilir. Hemen şurayı kontrol edelim. Sabit aralıklı hacim profiline baktığımızda da yaklaşık 145 lira bizim için çok önemli bir seviye. Yoğun takas seviyesi. Buranın üzerindeki fiyatlamalar evet düşüş dalgasının bir süre daha düşüş dalgasına son verdiğini ve yukarı yönlü hareketin bir süre daha devam edebileceğini gösteriyor. Fintables üzerinden aldığım Özet rapora da baktığımızda net dönem karının şirketin %518 arttığını görmekteyiz. Satışların %269 arttığını görmekteyiz. FAVÖK oranının ise %249 arttığını görmekteyiz. Bunlar muazzam ciddi veriler ve oldukça güzeller. Burada da zaten bahsetmiştim. Kısa vadede SAHP sabit aralıklı hacim profilinin yoğun takas seviyesi 145 lira. Burası önemli. Çok kritik bir bölge bizim için. Kısa vade işlem yapanların buraya çok dikkat etmesi lazım ama bu inceleme, bu verilerin hepsi uzun vade için. İlk etapta 130 lira, olağanüstü durumlarda ise 110 liranın önemli olduğunu görmekteyiz dedik burada. Üçüncü çeyrekler baz aldığında bir yıllık dönem karının %518 olması muazzam yani. Gerçekten şirket yatırımcısına bana güvenin diyor. Peki TradingView'un tahmin projeksiyonuna baktığımızda ne görüyoruz? Tahmin projeksiyonu bize şirketin maksimum 335 liraya kadar değerlenebileceğini gösterirken ortalamada 185 liraları bir yıl içerisinde göreceğini, minimum ise 115 lirayı göreceğini öngörmekte. Peki şimdi dönelim. Şimdi dönelim Türk Hava Yolları'na. Diyeceksiniz ki hocam sen demiyor musun işte bir ürün yükseldiğinde yarısına kadar geri düşüş gösterebilir. Bu Türk Hava Yolları'nda ne yazık ki Türk Hava Yolları'nda çok sağlıklı çalışmıyor. Gerçekten güzel bir logaritmik yükselen trend var ve bu trendin desteğine geliyoruz. Özellikle ben askerdeyken takip edeceğiniz günler 14-15 Mart, burası kritik olacak. 14-15 Mart'ta bu trend desteğine muhtemelen selam verecek. Yukarı mı aşağı mı, aşağı yönlü mü hareket dikkat etmeniz gerekecek. Ona göre destek seviyelerini takip etmeniz yine gerekecek. Benim burada takip ettiğim %50'lik bölge ise zaten size söylediğim gibi 100 lirayla 110 lira civarı, burası kritik bir destek olacaktır. Kısa vadede RSI'de zaten negatif uyumsuzluk söz konusu ama Türk Hava Yolları'nda bunlar daha önce çalışmadı. Profilime girip zaten bakabilirsiniz. Düşüş, alım fırsatı bekliyorduk. Alım fırsatını Türk Hava Yolları pek vermeyi sevmiyor. Şirket son bir yılda %435 arttı. An itibariyle 3 Mart itibariyle son 6 ayda %96 arttı ve diyorsun ki tradingview tahmin projeksiyonu ürünün işte şu an güncel verilerle 300 lira üzerine çıkacağını, ortalama ise bir yıl içinde 184 lirayı göreceğini öngörüyor diyorsun. Neden? Neden arkadaşlar? Hemen şuraya dönelim. Şubat enflasyon verilerini Bloomberg'den bakalım. Hızlı bir şekilde. Aylıkta TÜFE'nin %3,15 geldiğini görüyoruz. Bunların hepsi TÜİK verisi. Aylıkta üfe'nin %1,56 geldiğini görüyoruz. <coughs> Özür dilerim. Aylıkta fiyat artış serisinin 50 aydır devam ettiğini görmekteyiz. Yıllık TÜFE'nin 55,18 puan aldığını görmekteyiz. Yıllık üfenin de 76,61 olduğunu, yani üreticinin enflasyonu %76 iken tüketicinin enflasyonu %55. Sorarım size, bu size ne kadar sağlıklı geliyor. Aradaki makas ise 21 puana kadar düştü diyelim, yani son dönemde daha fazlaydı, düştü, 21 puana kadar düştü ama ne kadar sağlıklı bu makas illa bir gün kapanacaktır. Ama yukarı ama aşağı bunu göreceğiz. G20 ülkelerinde açıklanan resmi enflasyona göre de tabii ki ikinci sıradayız. Bakalım G20'de ne kadar kalmayı başaracağız.
<sighs> Faiz ile TÜFE arasındaki, tüketici enflasyonu arasındaki fark ise 46,7 puan. Bu ne kadar sürdürülebilir? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Size soruyorum. Ne kadar sürdürülebilir? Diğer verileri de siz merak ederseniz bu haber bağlantısını aşağıya bırakacağım. Gelelim benim profilime. Burada da ben bir soru sordum. Bugün Twitter üzerinden TÜİK verilerine göre %55, İTÜ verilerine göre %78, ENA'ya göre %126 yıllık bazda Şubat ayı enflasyonu söz konusu. Sizce hangisini hissediyoruz? Peki enflasyon bu kadar ciddi şekilde devam ederken ki yıllık bazda uzmanlar %50 civarında bir enflasyon beklerken bu borsadaki şirketlerin fiyatlamasına yansıyacak mı? Evet, bu soru önemli. Ben bu sorunun cevabının evet olduğunu düşünüyorum. Yansıyacaktır. Biz düşüş bekleyeceğiz. Ama size hemen şunu soruyorum. Ekmek geçen sene örnek veriyorum 2 liraydı. Şu anda 5 liraya alıyorsunuz. Gidip 3 liraya ekmek alabileceğinize inanıyor musunuz bu yıl? Galiba cevabınızı duydum. Cevabınız hayır gibiydi. Peki Türk Hava Yolları geçen sene 20 liraydı. Bu sene 150 lira. Tekrar 50 liradan Türk Hava Yolları alabileceğinize inanıyor musunuz? Yine bu sorunun cevabı yanılmıyorsam hayır olacak. Elbette ki düzeltme şart. Ben buradan orta vadeli alım kovalasam dediğim gibi 100, 105 lira, 100-110 lira civarında kovalarım ama buraya kadar gelecek mi? Bunu ben önümüzdeki bir ay içerisinde yine takip ederim bir şekilde de size aktaramayacağım. Sizin bunu takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir ay sonra zaten videolarda, Twitter'da, TradingView'de yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Türk Hava Yolları ile ilgili verileri özetleyecek olursak Türk Hava Yolları'nın hemen şöyle bir de tekniklerine baktığımızda osilatörlerimiz bize günlükte tam olarak nötr veri üretirken haftalıkta ciddi şekilde al seviyesi, al sinyal üretiyor. Ancak 4 saatlikte sat, ciddi seviyede sat sinyali üretmekte. Bu ne demek? Trendimiz yukarı yönlü devam edecek. Ancak önce ciddi bir düzeltme lazım. Ama Türk Hava Yolları'ndan bahsediyoruz. Bu düzeltmeyi verir mi? Yani şuralara kadar gelip yükselişini bekliyoruz. Keşke borsada da kriptodaki gibi attığım emir ömür boyu kalsa ben de emirlerimi atar askere giderdim 105-110 lira aralığından. Size şimdiden bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki chatte görüşene kadar hoşça kalın.